Dolayısıyla siyaset, siyasi iktidarın bugüne kadar gerek hukuksuzluk, adalet zafiyeti yönünden, gerek ülkenin yirmi yıllık süre boyunca yaşadığı akıl almaz ahlaki dejenerasyon yönünden, özellikle tarihinde hiç olmadığı kadar ciddi dış politika hatalarının anaforuna sürüklenmiş olması yönünden ve buna benzer birçok sorun sarmala dönüşmüş sorunlar yönünden sınıfta kalmıştır. Yani siyasi iktidar açısından artık meseleler düzeltilebilir olmaktan, çözülebilir olmaktan çıkalı çok olmuştur. Bu bakımdan ben e, buradan vatandaşlarımıza bir çağrıda bulunmak istiyoruz, istiyorum. Milli Yol Partisi olarak biz milletimizin her türlü meselesini çözebilecek azim ve kararlılığa sahibiz. Milletin sorunlarını biliyoruz. Nasıl çözüleceğini de çok iyi biliyoruz. Bununla alakalı projelerimiz vardır. Yani milletimizin umutsuzluğa kapılmasının hiç gereği yok. Çünkü bu millet bu coğrafyada bin yıla yakın süredir yaşamaktadır ve bu bin yıllık süreç boyunca da dönemsel savrulmalar ve zorluklar yaşamıştır. Ve her türlü zorluğun ve sorunun üstesinden gelmeyi de bir şekilde başarmıştır. İnşallah bugün yaşadığımız zorlukların da üstesinden gelebilecek olan azim ve kararlılıkla milletimizin önüne çıktık ve milletimizin her türlü derdine derman olma kararlılığı taşımaktayız. Desteklerini bekliyoruz. Bizi takip etmelerini istiyoruz. Tekrar hepinizi saygıyla ve hürmetle selamlıyorum.